Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yemek yiyoruz. Çiğ yiyorum. Ama çiğ iğrenç. Döküldü. Bu da çiğ. Döküldü. Arkadaşlar bunu pişireceğiz ya. Çiğ çiğ yenir mi ya? Şöyle arkadaşlar. Çiğ çiğ mutfak seti. Aa, elim yandı. Yanmadı. Şimdi aç. Orta sıcak. Yani şöyle arkadaşlar. Pis. Canım çok çekti ya. Sonra size de yedireyim. Bakın. Turuncu da varmış. Şimdi fark ettim. Şöyle. <laughs> Eğlenceli yapma. Pişti mi? Evet, pişmiş. Hatta çok pişmiş. Kapattım. Buradan da oo, çok güzel kıvama gelmiş hatta. Yerine bunu dolduralım. Kaşığımız, tepsimiz. Sonra suyumuzu dolduracağız. Hoppa, koydum. Kaşığı da şuraya. Buraya da suyumuz gelecek. Suyumuz burada. Alalım suyu. Bardağı dolduralım. Bardak. Kapat. Koy. Evet. Birazcık döküldü. Neyse. Su. Çünkü ben. Oldu. Kahvaltımız çok güzel. Şimdi arkadaşlar şöyle yemeğimiz var. Şurada suyumuz var. 2. Aferin. Size yemek yedireceğim. Bekleyin. Yanlış yerde yedirdim. Yani arkadaşlar bekleyin. Ya yapamıyorum. Evet.
İyiyim. Çok güzel renkler geldi. Aferin ya, ne güzel yediniz. Yine ben yiyeyim. O kendime çok doldurdum. Şu kadar yeter. Aa, bana da çok tatlı renk. Aa, mavi ile yeşil arkadaş bir de. Evet. Bekle. Ya Fenerbahçe. Ay yine. Aferin ya. Ben de yiyeceğim. Evet arkadaşlar. Yanlık ben diyorum. Mavi. Çok güzel renk yine. Görüşürüz. Çok güzel. Abone like atmayı unutmayın. Ama.